Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pro Player kanalında çalım atma videosunu atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalım atma videosu. İlk videoma arkadaşlar on like gelirse çalım atma videosunu atacağım demiştim arkadaşlar. O videoya on beş like gelmiş. O zaman bu videoya da on beş like gelirse ne çekeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Ölü yaprak vuruşu nasıl çekilir arkadaşlar? Onu çekeceğim arkadaşlar. Bu videoya on beş like gelsin, çekeceğim ben arkadaşlar. O zaman hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalım şöyle atılır arkadaşlar. Hemen şimdi Richarlison'la Neymar'a vereyim arkadaşlar. Çalım şöyle arkadaşlar. Depara bas, analoğu herhangi bir yere it. Depara bas, analoğu herhangi bir yere it. Böyle atılır arkadaşlar çalım. Gördüğünüz gibi kaleciyi pazara yolladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çalım oyunda en etkili şeylerden birisidir arkadaşlar. Yani o yüzden yani çalım bir de kolay bir şeydir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar az önce yaptığım gibi ilk analoğu itip sonra depara basarsanız ay, topu ayağınızdan aşarsınız ve çalım atamazsınız arkadaşlar. Yani ilk analoğu itip sonra depara basarsanız ay, topu ayağınızdan aşarsınız arkadaşlar. Çalım atamazsınız yani. Sonra ben niye çalım yapamıyorum falan demeyin arkadaşlar. Yani o yüzden yapmayın bence arkadaşlar. Yani ilk depara basın her zaman arkadaşlar. İlk depara basın. Her zaman ilk depar. Yani her zaman ilk depara basacaksınız arkadaşlar. Depara basmazsanız yani çalım atamazsınız yani arkadaşlar. Depar analog, depar analog. Gördüğünüz gibi şimdi kaleciyi pazara da yolladık. Golümüzü de attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çalım atmak oyunda en kolay şeylerden birisidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani dediğim gibi bu videoya on beş like gelirse ölü yaprak vuruşu nasıl çekilir onu atacağım arkadaşlar. Yani o yüzden bu videoya yani on beş like gelirse onu yapacağım arkadaşlar. Ölü yaprak vuruşu nasıl çekilir onu yapacağım arkadaşlar. Bu arada biraz ses gelebilir arkadaşlar. Çünkü kuzenlerimdeyim yani o yüzden ses gelebilir arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? Bu videoya abone olup like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar yeni videolardan haberdar olur, olabilirsiniz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Arkadaşlar bu arada yani yorum yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar o yüzden yani bayağı bir uğraşıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir uğraşıyorum yani. Sırf size video atmak için ben ne kadar uğraştığımı sayamadım bile arkadaşlar yani. Bayağı kaç saat uğraştığımı bile sayamadım arkadaşlar. Yani o yüzden size bu videoyu atmak için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Yani gördüğünüz gibi. Bakın hemen geçelim derken olmadı arkadaşlar. O zaman yani bu arada arkadaşlar kaleciyi geçmek zor. O yüzden öyle arada sırada geçemiyorum. Kaleciyi geçmek zor. Oyuncuyu geçmek daha kolay arkadaşlar. Ama biz yine de geçiyorum arkadaşlar. Ben yine de geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar bu arada benimle kapışmak isteyen yoruma yazsın. Yani böyle e-futbolda benimle kapışmak isteyen yorumlara yazsın arkadaşlar. Gelsin bir videoma, onunla kapışırım arkadaşlar. Benim için hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yani gelsin kapışalım arkadaşlar. Yani o yüzden yorumlara yazın bence. Yani bir oda kurun, I D numarasını yazın. Yani odanın numarasını yazın arkadaşlar. Benim ben hiç her zaman gelirim arkadaşlar. Benim için hiç fark etmiyor. Yani o yüzden siz yeter ki şey yapın. Yani yorumlara yazın yani bunu. Arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar kapı kapatma sesleri falan geliyor olabilir. Kuzenim, kuzenlerimdeyim dedim az önce de. Yani tekrar diyeyim. Gördüğünüz gibi yani kuzenlerimde olduğum için ses bayağı bir geliyor arkadaşlar. Yani onun için sizden özür diliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen Neymar'la şuradan geçelim ve geçtik. Orada çalım yapmadım. Çalım yapmadı daha doğrusu arkadaşlar. Neden yapmadığını ben de anlamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar topu hemen ayağımızdan aşağı aşağı gidelim gidelim gidelim. Ah, çalım yapmadı. Fred sen yap bari. Sen yap Fred. Ney? Fred de yapmadı arkadaşlar. Fred de yapmadı. Yani Fred bu aslında ama neden yapmadı anlamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Fred aldı. Fred. Fred ilerle geç. Geç. Fred geç. Geç artık şunu Fred geç. Geç. Geçemiyor. Bir adamı geçemiyor. Bir kaleciyi geçemiyor. Ya Fred'sin sen. Fabinho hemen ver. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Mutlu kalın.